Emekliler hakkında son dakika gelişmelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi bir yılı Ocak ayında yapılacak yeni zam oranı merak edilmeye başlandı. Yaklaşık on üç milyon emekliyi ilgilendiren Ocak zammı için yeni gelişmeler yaşanıyor. Uzmanlar yeni yıl için oluşacak zam beklentilerini paylaşıyor. Geçtiğimiz Haziran ayında emeklilere yapılacak zam oranı beş nokta yedi beş olarak açıklanmıştı. Geçtiğimiz yıl hakem kurulu kararıyla memur emeklilerine Ocak'ta yüzde üç, ikinci dönemde ise yüzde beş virgül yetmiş beş zam yapıldı. Öte yandan Ağustos ayı beklenti anketine göre cari sene sonu tüketici fiyat endeksi, TÜFE, beklentisi yüzde on virgül seksen iki olarak tahmin ediliyor. Emekliler işçi ve memurlara ödenen aile yardımının kendilerine de yapılmasını talep ediyor. Merkez Bankası tarafından yapılan beklenti anketinde iki bin yirmi yılı enflasyon tahmini yüzde on virgül seksen iki, Temmuz-Aralık tüketici fiyat endeksinin yüzde dört virgül yetmiş dokuz olarak gerçekleşebileceğini gösteriyor. Tahminin tutması durumunda önümüzdeki Ocak ayında iki bin yirminin ikinci olan altı aylık süreçte gerçekleşecek enflasyon kadar zam alacak S S K ve Bağkur emeklilerinin aylıkları yüzde dört virgül yetmiş dokuz artacak. Bu tahmin gerçekleşirse, memurların ve memur emeklilerinin Ocak zammı yüzde sıfır virgül yetmiş dokuz enflasyon farkıyla yüzde üç virgül yetmiş dokuza çıkacak. En düşük maaş buna göre memurlarda üç bin yedi yüz on dokuz liradan üç bin sekiz yüz altmış liraya, memur emeklilerinde iki bin sekiz yüz on dört liradan iki bin dokuz yüz yirmi bir liraya yükselecek, memurların aile yardımı da bu oranda artacak. Memurların, memur emeklilerinin maaşlarına Temmuz'da yüzde beş virgül yetmiş beş zam yansıtılırken, Ocak artışının da ipuçları geldi. Hakem kurulu kararı kapsamında Ocak zammı yüzde üç olarak belirlenirken, iki bin yirminin ikinci altı aylık döneminde enflasyon yüzde dördü aşarsa farkla yansıtılacak. Merkez Bankası'nın yaptığı beklenti anketindeki yüzde on virgül seksen ikilik iki bin yirmi yılı enflasyon tahmini, Temmuz-Aralık tüketici fiyat endeksinin yüzde dört virgül yetmiş dokuz olarak gerçekleşebileceğini gösteriyor. Bu tahmin gerçekleşirse, memurların ve memur emeklilerinin Ocak zammı yüzde sıfır virgül yetmiş dokuz enflasyon farkıyla yüzde üç virgül yetmiş dokuza çıkacak, en düşük maaş buna göre memurlarda üç bin yedi yüz on dokuz liradan üç bin sekiz yüz altmış liraya, memur emeklilerinde iki bin sekiz yüz on dört liradan iki bin dokuz yüz yirmi bir liraya yükselecek, memurların aile yardımı da bu oranda artacak. Eş yardımı üç yüz elli bir virgül sıfır dokuz liradan üç yüz altmış dört virgül kırk liraya, çocuk yardımı da sıfır ila altı yaş için yetmiş yedi virgül yirmi üç liradan seksen virgül on altı liraya, altı yaş üstü için otuz sekiz virgül altmış iki liradan kırk virgül sıfır sekiz liraya çıkacak, altı yaş altı iki çocuğu olan, eşi çalışmayan memur, aylık beş yüz beş virgül elli beş lira yerine beş yüz yirmi dört virgül yetmiş iki lira alacak. Ekonomistlerle yapılan Ağustos ayı beklenti anketinde cari yıl sonu tüketici fiyat endeksi beklentisi yüzde on virgül seksen iki çıktı.
Bu tahmin gerçekleşirse, önümüzdeki Ocak ayında iki bin yirminin ikinci altı aylık döneminde gerçekleşecek enflasyon kadar zam alacak S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşları yüzde dört virgül yetmiş dokuz yükselecek. S S K Bağkur intibak zammı ile en düşük emekli maaşı ne kadar, kaç T L olacak, sorusunun yanıtı araştırılan konular arasında yer alıyor. Geçmişte iki bin yılı öncesi emekliler için intibak zammı düzenlemesi yapılmıştı. iki bin yılı sonrasında emekli olanlar da aynı hakkın kendilerine de sağlanmasını istiyor. Konu ile ilgili yapılan çalışmalar bakanlık tarafından sürüyor. Emekliler yetkili mercilere istedikleri talepleri sundu. iki bin yılı ve sonrasında emekli olan vatandaşlar tarafından intibak düzenlemesinin kendileri için de hayata geçirilmesi bekleniyor. Memur emeklilerine yönelik intibak talebi, toplu sözleşme görüşmeleri sırasında Memur Sen tarafından gündeme taşındı. Kamu Personeli Danışma Kurulu toplantılarında ele alınıp karara bağlanması beklenen talep hayata geçerse, aynı unvanlı kadro ya da görevden emekli olanlar arasında kurum kaynaklı emekli maaşı farkı ek ödemeyle giderilecek, düşük maaş sahiplerine aradaki fark kadar ilave ödeme gerçekleştirilecek. S S K ve Bağkurluların talebi hayata geçerse, milyonlarca emeklinin maaşı değişecek, iki binden sonra emekli olanlara, ilk intibaktaki gibi elli ile üç yüz elli beş lira arasında zam yolu açılacak, iki bin yılı ve sonrasında emekli olanların maaşı yeniden hesaplanacak. Türkiye Emekliler Derneği, çıkacak bir intibak düzenlemesinden yaklaşık beş milyon emeklinin yararlanabileceğini belirtiyor. iki bin yılından önce sigorta primi olan ancak iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşlar karma sistem hesaplaması ile maaşlarını almaktalar. iki bin yılından sonra emekli olanlar vatandaşların emeklilikleri de iki ana gruba ayrılmakta, iki bin sekiz öncesi emekli olanlar ve iki bin sekiz sonrası emekli olanlar. Tüm bu farklılıkların ortadan kaldırılması için ise Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın çalışması olduğu bildirildi. Bu çalışma ile emekli vatandaşların maaşlarında düzenlemeler olacak ve farklılıklar giderilecek. Emekli vatandaşlara yönelik hayata geçirilecek düzenleme ile S S K, Bağkur ve emekli sandığından emekli olan vatandaşlar tek çatı altında toplanacak. Yaklaşık beş milyon emekliyi ilgilendiren intibak düzenlemesine dair çalışmaların yıl sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor. Taban emekli aylığı asgari ücrete eşitlenirse, emekliye her ay ek ödeme dahil en az iki bin üç yüz yirmi dört lira ödenecek. Sağlıkta ek ödemelerin kalkmasıyla, emekli maaşından bu alanda hiç kesinti olmayacak. Ek ödeme oranı değişirse, emekliler her ay net maaşının yüzde dört ila beşi yerine yüzde sekiz ila onu oranında para alacak. S S K ve Bağkur emeklilerinin gelirinde oran yüzde sekiz olursa iki yüz elli beş, yüzde on olursa üç yüz seksen iki liraya varan artış yaşanacak. İntibak yapılırsa, iki bin yılı ve sonrasında emekli olanlara da üç yüz elli beş liraya varan zam söz konusu olabilecek.
Bu yıl taban aylık yükseltilirken, emekliler, Ocak ve Temmuz'da zam, iki kez ikramiye ve promosyon imkanından yararlandı.
Değerli izleyenler, hakkınızda son gelişmeleri kaçırmamak için alttaki abone ol tuşuna tıklayınız. Son günlerde gündemde tartışmalara neden olan Ocak iki bin yirmi bir emekli zam oranları nasıl belirlenecek, emekliler sabit zam farkı talep ediyor hakkında neler olup bittiğini birçok kişi merak ediyor. Temmuz ayı sonrasında her yıl düzenli olarak yapılan beklenti anketinin bu yıl için sonuçları ortaya çıktı. Bu süreçte beklenti anketinden yüzde dört virgül yetmiş dokuz oranında bir sonuç çıktı. Eğer söz konusu tutar yıl sonuna kadar korunursa iki bin yirmi bir yılı itibariyle en düşük emekli maaşı bin dokuz yüz T L olacak. Geçtiğimiz Temmuz ayında yapılan zamlarla emeklilerin iki bin yirmi yılında maaş zam oranı ortaya çıkacak. iki bin yirmi bir yılında zam oranları hesaplamaları yapılmaya başlandı. Beklenti anketlerine bağlı olarak düzenlenen anketlerle birlikte Merkez Bankası iki bin yirmi bir yılının ilk altı ayını saptadı. TÜFE temel alındığında anket beklentisi yüzde on virgül seksen iki olarak tespit edildi. Söz konusu tahminin geçerliliğini koruması halinde iki bin yirmi bir Ocak ayında emekli maaşına yüzde dört virgül yetmiş dokuz oranında zam yapılacak. Zamların geçerli olması halinde en düşük Bağkur emeklisi maaşları bin dokuz yüz yetmiş yedi T L'ye yükselirken, S S K taban aylığı iki bin üç yüz kırk T L olacak. Oranların geçerlilik kazanıp kazanmayacağını ise enflasyonun izleyeceği yol gösterecek. Emeklilere zam oranlarının tespit edilmesinde toplu sözleşme ve görevlerde memur ile emekliler, S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklilerine yılda iki defa zam yapılmaktadır. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranlarına bağlı olarak enflasyona bağlı olarak belirlenir. Ocak ayında emekliye yüzde altı virgül kırk dokuz oranında zam yapılmış, Temmuz ayında ise yüzde dört virgül kırk bir zam yapılacak. Merkez Bankası gelecek dönemlerde emekliler için ayrılacak bütçe ile zam oranını belirleyebilmek için beklenti anketi düzenlemektedir. Beklenti anketleri yılın altı ayına bölünmek suretiyle yapılmaktadır. Ocaktan Temmuz'a kadar olan süreyi kapsama alanına alan ilk beklenti anketleri son altı ay esas alınmak suretiyle hesaplanmaktadır. Enflasyon beklenti anketlerinin temel oranlarda seyretmesi durumunda saptanmış olan oranlar az farklarla zam olarak yansımaktadır. Beklenti anketi enflasyon temelinde olduğundan dinamik bir yapıya sahiptir. Bu süreçte doğrudan emeklilere yapılacak zam oranlarına yansımaktadır. Emekliler deneyi başta olmak üzere pek çok emeklinin talepleri değişken enflasyon oranlarına bağlı olarak zam almak yerine sabit orandan zam taleplerinin yerine getirilmesidir.
Yıllık bazda hesaplanarak sabit oranlardan emekli zammı olması durumunda emekliler enflasyon karşısında aldıkları aylıkların erimesini önleyebilmektedir. Enflasyon farkları sebebiyle zamlardaysa erimenin yaşandığı görülmektedir. Emekli maaşlarına enflasyon nedeniyle düşük seviyelerde zam yapılması halinde emekliler mevcut aylıklarıyla geçimlerini daha zor sağlamaktadır. Değişen sistem yerine sabit oranlarla zam yapılması emeklilerin daha çok emekli maaşı almasına imkan tanıyıp enflasyon oranlarına nazaran aylıkların değerini korumasını sağlayacaktır.